Nada, contento.
Mutluyuz her şeyden önce. Ee, zor bir dönem çünkü istediğimiz oyunu ortaya koyamıyoruz.
Difícil por eh, los goles no están viniendo como queremos, no estamos
Ee, farklı yapabileceğimiz maçlarda farkı açamıyoruz. Ama goller gelecektir.
abriendo el marcador rápido, si llega el equipo cerramos un poquito más.
Takım şu anda kendine inanıyor. Taraftarımızın da hoşuna gidecek bir oyunu yakında görmeye başlayacaklardır.
Pero, pero nada, los goles vendrán.
Yani buna hoca karar verir tabii ki de. Ee, yani ona sorabileceğiniz bir soru daha çok.
El equipo está totalmente convencido que la calidad para, para, para atacar hacer los goles,
E, dünyaca ünlü bir takıma karşı oynayacağız. Tabii ki de e, çok iyi bir takım. Şu anda iyi bir dönemden geçmiyor olabilir ama biz oraya gidip de puan almak için mücadele edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemeye odaklanacağız.
estemos ganando, mientras
Futbol her yerde aynı tabii ki de. Güney Amerika'da da aynı, diğer liglerde de aynı. E, kendin olmalısın bence, devam etmelisin. Nasıl bir oyuncuysan o şekilde devam etmen gerekiyor diye düşünüyorum. E, sonra senden istenenlere odaklanman gerekiyor tabii ki. Farklı takımlarda farklı istekler olabilir. E, Galatasaray'da Avrupa seviyesinde bir takım, zaten o yüzden ben buraya geldim. E, sahada en iyisini yapmaya odaklanmak gerekiyor. Ondan sonra da söyleyebileceğim bu tabii ki. Bence hakem veya herhangi bir şey üzerine çok yorum yapmak doğru değil. E, rakip kaleci mesela çok zaman e, harcadı bugün. E, hani sarı kartla falan çözülebiliyor bu tarz durumlar. Fakat tabii e, o hakemin vereceği bir karar. E, takıma ne katabilirim, ben ona odaklanıyorum daha çok. Hangi ligde veya e, nerede oynadığım değil. E, önemli olan takıma neler katabilirim, e, en iyi şekilde kendimi nasıl adapte edebilirim bu. E, beni iyi karşıladılar. Bir de daha önceki bir röportajımda da söylediğim gibi e, dolayısıyla adaptasyonum da kolay olmuştu. Bunları söyleyebilirim şimdi. Taraftarlar kendini gösteriyor her zaman, evde, deplasmanda olsun, bütün maçlarda. Ee, sizin dediğiniz gibi e, aynı pozisyonlarda oynadığım oyuncular çok kaliteli ve aynı zamanda çok iyi insanlar. Ama tabii e, kimin oynayacağını hoca karar verir her zaman. Ben elimden geleni yaparım antrenmanlarda, maçlarda, neler yapabiliyorsam hepsini göstermeye çalışırım. E, üç dört günde bir maçımız var ve olabildiğince ben çok oynamaya çalışıyorum tabii. Ama onun dışında e, ailem de mutlu burada ve e, biz burada her maça çıktığımız zaman taraftarımızı mutlu edecek, onları coşturabilecek şeyler yapmaya çalışacağız.
Teşekkürler Davinson.